Kelebek, pullu kanatlara sahip olan, genellikle parlak ve renkli görünümleriyle tanınan bir böcek türüdür. Tam başkalaşım geçiren kelebekler, yumurta, larva, tırtıl, pupa, koza ve ergin, yetişkin kelebek olmak üzere 4 evreden oluşan bir yaşam döngüsüne sahiptir. Genel özellikleri: kanatları, renkli ve desenli pullarla kaplıdır. Bu pullar, kelebeklere özgü görünümü verir. Beslenme, yetişkin kelebekler genellikle çiçek nektarıyla beslenir. Anten, uçları topuz şeklindedir, güve gibi gececi türlerde farklı olabilir. Görme, gelişmiş bileşik gözlere sahiptirler. Günlük aktivite, genellikle gündüz aktiftirler. Kelebekler doğada hem tozlaşmayı sağlayarak ekosisteme katkı sunar hem de birçok canlının besin zincirinde yer alır. Aynı zamanda, estetik görünümleri nedeniyle sanat, kültür ve edebiyatta da sıkça yer bulurlar. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz.